Dünyanın en büyük sodalı gölü olan Van Gölü'nde yaşayabilen ve endemik bir tür olan Van balığı yani inci kefali için 15 Nisan'da av yasağı dönemi başlıyor. Balığın neslini sürdürebilmesini sağlamak amacıyla her yıl olduğu gibi bu yılda 15 Nisan 15 Temmuz tarihleri arasında av yasağı uygulanacak. Van İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Görentaş, Van balığının kentin bir değeri olduğunu belirterek tüm herkesi özellikle av yasağı boyunca duyarlı davranmaya davet etti.
Dünyanın en büyük sodalı gölü olan Van Gölü'nde yaşayabilen ve endemik bir tür olan Van balığının yani inci kefali için 15 Nisan'da av yasağı dönemi başlıyor. Balığın neslini sürdürebilmesini sağlamak amacıyla her yıl olduğu gibi bu yılda 15 Nisan 15 Temmuz tarihleri arasında av yasağı uygulanacak. Bu dönemde tatlı sulara göç eden ve yumurtalarını bırakan Van balığı müthiş bir görsel sunuyor. Başlı başına bir turizm ve geçim kaynağı olan Van balığının av yasağı boyunca kaçak avcılar tarafından avlanmamasına yönelik çeşitli tedbirler alınıyor. Her yıl alınan tedbirler sayesinde Van balığının sayısında ve büyüklüğünde de zamanla önemli değişmeler yaşandı. Bu sezonda balığın korunmasına yönelik alınacak tedbirler masaya yatırılıyor. Van İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Görentaş, Van balığının kentin bir değeri olduğunu belirterek tüm herkesi özellikle av yasağı boyunca duyarlı davranmaya davet etti. Görentaş, Van balığını koruyamazsak gelecekte bu balıktan da maalesef söz edemeyeceğiz. Böyle bir durumla karşılaşmamak için el birliğiyle balığımıza sahip çıkalım vurgusu yaptı. Van balığının kentin bir değeri olduğunu belirterek av yasağı döneminde kaçak avcılık yapılmaması, Van balığının satılmaması ve vatandaşların da tüketmemesi gerektiğini söyledi. Vatandaşların 15 Nisan'da başlayacak ve 15 Temmuz'a kadar devam edecek olan av yasağı döneminde Van balığını tüketmeleri gerektiği konusunda uyaran Görentaş, bu anlamda mutlaka vatandaşlarımızın bilinçlenmesi lazım. Bu süre içerisinde vatandaşımız Van balığını almazsa zaten kontrol kendi kendine olacak, gelişecek. Bu değerimize hep birlikte sahip çıkmamız lazım diye konuştu. Av yasağı sezonunda Van balığının kesinlikle tüketilmemesi gerektiğini yenileyen İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Görentaş, bu dönemde kaçak avcılık yapan veya satan kişilerin ilgili birimlere bildirilmesinin gerektiğini söyledi.